Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde çocuk doğduktan sonra özellikle lohusalık döneminde ve sonrasında sarsılan ilişkilere birazcık bakacağız ve burayı toparlamak için ne olması gerekiyor bunu birazcık konuşacağız. Çocuk doğduktan sonra ilişkilerin sarsılıyor olmasının aslında iki tane inceleme boyutu var. Bunlardan ilki çocuk olmanın öncesinde nispeten işler yolundayken, yani bizim sevgililik dönemimizde ya da çocuk olana kadarki dönemde ilişkimiz iyiydi. Fakat çocuk olduktan sonra ilişkiler ters gitmeye başladı ve sonrasında bir daha toparlayamadık diyorsanız burası ayrı bir konu. Ama biz çocuk olmanın öncesinde de zaten çok iyi değildik ve birbirimize çok sohbet edecek bir şeyler bulamazdık, birlikte bir şeyler yapmaktan keyif almazdık diyorsanız burası ayrı bir konu. Bugün bakacağımız kısım, biz çocuktan önce nispeten daha iyiydik ama çocuk olduktan sonra bir türlü toparlayamadık ve hatta çocuk büyümüş olmasına rağmen burayı bir türlü toparlayamadık ve tartışmalarımız ve o soğukluğumuz devam ediyor diyorsanız işte bunun sebebinin ne olduğu kısmına birazcık bakacağız ve ne yapılması gerektiğini tabii ki yine size anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunu birkaç başlık altında inceleyebiliriz. Yani çocuk olduktan sonra ilişkiler neden sarsılıyor? Bir, tabii ki hormonlar. Yani buradaki işte salgılanan prolaktin hormonu, melatonin hormonu, işte kortizon hormonu, serotonin hormonunun değişmesi, inip çıkması, alçalması, yükselmesiyle birlikte annede ya da anne adayında bir takım o hormonal değişiklikler duygu salınımlarını da etkiliyor. Yani bazı duyguları normalde olması gerekenden daha şiddetli bir şekilde yaşayabiliyoruz. Ama normal koşullar altında en geç 6 ay içerisinde artık bu hormonların tamamen salınımının normal bir insana, yani doğum yapmanızın öncesine doğru dönmüş olmasını bekliyoruz. Peki bu hormonların dışında bize etki eden şey ne? İkincisi tabii ki şöyle bir yeni anne adayını düşündüğünüzde annenin o uykusunun sıkça bölündüğü, yani belki bebek günde işte 2 saatte bir ya da işte saat başı beslendiğini falan vesaire düşünürseniz bu anne de muhtemelen uyuduktan sonra her 2 saatte bir kalkıp ya bebeğini emzirecek ya da işte en azından ona bir bakım vermeye yönelik bir çabaya doğru dönecek. Ve bu 2 saatte bir uyandığında annenin bu derin uykuya giriyor olma kısmında maalesef negatif olarak etkileyecek, tahmin edersiniz. Yani sizin de şöyle şeyi düşünün. Her 2 saatte kalktığınız bir senaryoyu ya da bunları anneler izliyorsa onlar nispeten tahmin edebiliyordur nasıl bir şey olduğunu. Ama biz işte babalar için de geçerli olan şey belki herhalde buna en yakın şey askerliktir. O askerlikte böyle uykunuzun en tatlı yerinde ve hiç beklenmedik şekilde, yani siz işte alarm kurmadan ya da işte uykunuzun o rüya görmediğiniz evrede falan kalktığınız kısmını es geçiyorum. Direkt belki uykunuzun en tatlı yerinde tam o rüyanın ortasında uyandırıldığınızı ve işte yeni doğan ve ağlayan işte birkaç günlük bebeğe sürekli bakım vermek zorunda olduğunuzu şöyle bir hayal edin. O yüzden burada derin uyku maalesef artık imkansıza yakın bir hale geliyor. Özellikle yeni doğum yapmış annelerde.
Ve bu rüyaların bizim için iyileştirici bir etkisi var. Yani bilim adamları yıllardır şunu incelemişler. Bizim için o travmatik olaylar, yani atlatılması güç olan ve beklenmedik bir şekilde gelen o duygusal içeriği yüklü olan büyük travmalar ya da işte küçük travmalar nasıl çözümleniyor ve biz nasıl tekrar o eski ruh sağlığımıza geri kavuşuyoruz? Mesela diyelim ki çok büyük bir travma geçirdiniz, trafik kazası geçirdiniz, ne bileyim bir deprem atlattınız, işte bir yangından kurtuldunuz ya da birisiyle çok ciddi bir kavga ettiniz ve zamanında çok korktuğunuz, çok kaygılandığınız şeyler artık size eskisi kadar kaygı vermiyor. Mesela bunu fark ediyorsunuz. Peki bunu neyin yaptığını işte araştırdıklarında bu uykunun rüya görülebilir evre olan o REM fazında o çift yönlü göz hareketleri dediğimiz kısım gün içerisinde bizim kaldırılmamız, kabullenmemiz, sindirmemizi zor olan şeylerin daha sindirilebilir, kabullenilebilir ve kaldırılabilir olmasını sağlıyor. İşte bir anne bu uykunun REM fazını, yani rüyaların görülebildiği fazı sağlıklı şekilde maalesef geçemediği için burada gün içerisinde yaşadığı zorluklar ya da kabul etmesi gereken şeyleri normalde daha çabuk kabul edebilecekken burada kabul edememe gibi ya da gözünde bazı şeyleri sanki çok büyütüyormuş gibi ya da bunları atlatamıyor gibi hissettiği maalesef bir yere doğru kayacak. İşte ikinci kısımda çocuktan sonra bu kadar çok tartışıyor olmanızın ve her şeyin bu kadar çok sorun olmasının ve bir türlü burayı atlatamıyor olmanızın, bunlardan bu kadar çok yara almış olmanızın da maalesef temel sebebi bu. Burası eğer normal bir rüya evresinin görülebildiği, yani gün içerisinde siz 7-8 saatlik kesintisiz, nispeten kesintisiz yani bir uykuyu tamamlıyor olabilseydiniz belki de şu anda taktığınız ya da takıldığınız ya da sizin için sorun olan ya da bu kadar sorun olan şeylerin çoğunun ya sorun olmadığını ya da bu kadar sorun olmadığı kısmını görecektiniz. O yüzden uykuları sağlıklı bir şekilde uyumak ve rüya evresine girmek bizim için bu kadar önemli. Üçüncü başlıkta tabii ki annenin buradaki ihtiyaçları değişiyor. Yani yeni bir anne kimliği ediniyor ve bu anne kimliğine alışması birazcık zaman alacak ve bunun için tabii ki kendi annesinden de eşinden de eşinin ailesinden de bazı beklentileri oluyor. Ve burada kadınların beklentisinin olabildiği gibi aynı şekilde erkeklerin de bir beklentisi var. Çünkü onlar da yeni bir kimliğe uyum sağlamaya çalışıyorlar. Her ne kadar anne kadar işleri zor olmasa da erkekler için herhangi bir değişim yok demek çok iddialı olur. Hatta belki farkındaysanız bazı ailelerde işte erkeklerin daha fazla aşerdiği ve hamilelik süresince kadınlardan daha fazla kilo aldığını falan da görmüşsünüzdür. O yüzden bu erkekler için de maalesef bir değişime doğru gitme süreci oluyor. İşte bu değişime gitme sürecinde şöyle bir değişiklik olacak ki erkek partner daha öncesinde eşinden sevgi alamadığı için, işte o sevginin yetmediği için ya da sen beni sevmiyorsun gibi şikayetleri fazlaca duyuyorsanız kocalarınızdan ve bu doğum olduktan sonra maalesef ilginin ve odağın bebeğe, yani yeni doğana doğru kayması sebebiyle işte burada o erkeklerin ilgisiz kalmış olması ve sizin onunla yeterince ilgilenmediğinizi, yani tırnak içinde söylüyorum. Böyle performans tabii ki çok beklenmiyor ama kendisiyle ilgilenilmediğini düşündüğü için orada depresif bir tabloya erişmeleri maalesef çok sık görülen durumlardan bir tanesi oluyor. Ve bu gibi durumlarda iki tane tabii senaryo oluyor. Bunlar şart değil ama genelde gördüğümüz. Ya erkeğin içe kapanması şeklinde gerçekleşiyor. Yani daha az konuştuğu, işte trip attığı ya da küstüğü ya da olur olmadık her şeye takıldığı. Yani birazcık daha kırılgan ve soğuk bir yere doğru gidecek. Ya da ikincisi o sevgiyi ya da işte enerjiyi bir şekilde dışarıda arayacak. Bu ille aldatma olacak demiyorum tabii ki. Böyle bir zorunluluk yok. Hatta bunların ikisi de olmayabilir pek tabii ki, yani mantıklı düşündüğünüzde. Ama ikincisi de ne olabilir? İşte arkadaşlarıyla daha fazla buluşma ihtiyacı olabilir. İşte kendi ailesiyle daha fazla vakit geçiriyor olabilir ya da işte bilgisayar oyunlarına daha fazla ihtiyaç duyuyor olabilir. Bir şekilde o eşinden alamadığı sevgiyi nesnesini dışarıya yöneltecek. Ya işte bir oyundan ya arkadaşlarından ya başka birisinden burayı alacak. Peki burada işte başka ne gibi sorun doğuyor? Erkek bu ilgisizlik kısmını gördüğünde, yani kendi tarafından böyle gözüken senaryoda burayı alamadığı için başka bir şeye doğru yöneldiğinde, diyelim ki kendi arkadaşlarına yöneldiğinde, kadın için zaten çok yeni ve zor bir kimlik olan bu annelik ve buranın zaten o rüyaların sekteye uğraması, uykuların sekteye uğraması ile birlikte zaten kabul edilmesi ekstra güç olan bir olayda bir de erkeğin dışarıya doğru yöneldiğini ya da başka bir şeyle daha fazla ilgilendiğini ya da kendi ihtiyaçlarını karşılamadığını gördüğü bir senaryoda tahmin edersiniz ki burası düşey bir inişe doğru geçiyor. Peki hadi sonra buranın nasıl toparlanabileceği kısmına bir bakalım. Yani burada dedik ki hormonlar bizim normalde bir hissedeceğimiz duyguyu bize 5 hissetmemize sebep oluyor. Normalde 1-2 hafta içerisinde atlatabileceğimiz olaylar uykuların sağlıklı olmaması sebebiyle, yani rüya evrelerine çok sağlıklı bir şekilde tamamlayamamamız sebebiyle 2 hafta sürecek durumlar maalesef 2 aya, 3 aya ya da 6 aya çıkıyor. Üçüncüsü, kadın için yeni olan bu annelik kimliğine adapte olması, o bedenindeki bu değişiklikleri işte kabullenmesi ve sürekli bir bakıma ihtiyaç olan bir yavrucağa bu kadar sık bakım veriyor olması ve burada acaba yeterli miyim, yetersiz miyim ve dışarıdan maalesef ki özellikle bizim kültürümüzde işte sütün gelmiyor ya da işte bu çocuk aç, bu çocuk tok, işte uykusuz bu, işte üşüyor bu falan vesaire gibi dış etmenleri zaten saymıyorum. Buradaki bu annelik kimliğine adaptasyonu maalesef üçüncü kısım. Dördüncü kısımda özellikle sevgi açlığı olan ya da aktif bir şekilde eşinden ilgi ve sevgi bekleyen eşlerde buranın ilginin azalmasını gördüğü bir durumda takdir edersiniz ki dışarıya doğru bir yönelim hali içerisinde ya da içeride bir soğukluk ve küslüğe doğru dönüyor. Sonrasında kadın tabii ki bu soğukluğu ve ilgisizliği, eşinin depresif tavırlarını ya da eşinin dışarıya karşı yöneldiğini, daha fazla bilgisayar oyunu oynadığı ya da PlayStation oynadığı ya da arkadaşlarıyla daha fazla buluştuğu ya da maalesef ki belki bazı ilişkilerde oluyor. Karşı cinste ilgisinin kaymasını şahit oluyor. Ve bu durumda tabii ki işler daha da işin içinden çıkılmaz bir hale alıyor.
Ve şimdi buranın panzehirlerini konuşalım bir de. Şimdi buranın panzehiri, ilk önce şunu unutmamanız gerekiyor. Bir, burası geçici bir süreç. Yani 6 ay içerisinde zaten sizin o hormonlarınızın da, uyku düzenlerinizin de, annelik kimliğine de, babalık kimliğine de alışmış olması gerektiğini varsayıyoruz. Ve önemli olan şimdi bu 6 aylık bir süreci, yani şöyle düşünün, bir kampa giriyorsunuz ve bu kampı bir şekilde sağlıklı şekilde atlatacaksınız. Yani diyelim ki Survivor'a katıldınız işte. Sadece bir adaya gitmiyorsunuz da yeni bir yavrucak evin içine geliyor. Bu 6 aylık Survivor sürecini uygun şekilde atlatabilecek kadar birbirinizi ya bir şekilde alttan alıyor olmanız gerekiyor ya da tamam yani bunu en azından bir süre erteleyelim ve hala sorunsa burayı tabii ki konuşalım deyip burayı belli bir süre rafa kaldırıyor olmanız lazım. Zaten bu hormonlar normale dönmeye başladıkça, uykular normale dönmeye başladıkça bu şu an için kabul edilemez gelen ya da sizi ekstra fazla kıran olayların daha az kırdığına şahit olacaksınız. İkinci kısımda bu kırılganlıkların ya da tartışmalarınızın çok hızlı onarılıyor olması lazım. İkinci tüyomuz bu. Bu ne demek? Yani evet tartıştık fakat burası uzarsa, kronikleşirse burası daha kötü bir kısma doğru gidecek. O yüzden evet kırılmış olabilirsiniz, beklentileriniz karşılanmamış olabilir, kızmış olabilirsiniz, öfkelenmiş olabilirsiniz. Ama burayı hızlı bir şekilde onarmak yine bizim elimizde. Yani bir şekilde bu sorunun üstünü örtün ya da sümen altı edin, halının altına süpürün demiyorum tabii ki. Ama burada bu sorunun üzerine saatlerce tartışacak mısınız ya da bir şekilde tatlıya bağlayıp kaldığınız yerden anne ve babalığın tadını çıkartmaya mı devam edeceksiniz ya da ne bileyim eve misafir gelecek ya da bir şeyler izleyeceksiniz, buraya devam mı edeceksiniz yoksa sürekli kafanızdan hala bu senaryoyu kurup duracak mısınız? Burası yine bize bağlı. Üçüncü ve son tüyo da tabii ki o hak verme kısmı, bu her çift terapisinde kullandığımız vazgeçilmez kısmımız. Bir şekilde benim tarafımdan çok bana ilginç gelen, anlamsız gelen, saçma gelen bir kısma şahit oluyor olsam da yani diğer tarafından bu kadar kızılacak bunda ne var kısmını gerçekten onun gözüyle ve onun tarafından nasıl gözüktüğünü baktığımda ve belli bir parçasında dahi olsa oraya hak verebildiğimde işte burayı atlatabileceğimiz bir senaryoya doğru dönecek. Yani buraya kızıyor ve onun tarafından burası nasıl gözüküyor? Ve en azından şunu sorarsanız, yani hadi anlat bana buraya bu kadar kızıyor olmanın sebebi ne? Ya da seni burada bu kadar kızdıracak şey ne? Ya da bunu nasıl anlamlandırıyorsun? Çünkü bizim için biliyorsunuz ki o doğum sonrası depresyonda da annelik hüznünde de belki onu kısaca biraz sonra anlatırım. Oradaki algılamaların birazcık çarpıtıldığı bir kısma doğru gidiyor. Zaman zaman çarpıtan ben de olabilirim, eşim de olabilir. Fakat bu dünyanın sonu demek değil. Yeter ki onun burayı nasıl anlamlandırdığını, bu gördüğü şeye karşı nasıl bir yorum yapıyor olduğu kısmını içtenlikle ve samimiyetle dinleyin. Burası olayın %50'si kısmının emin olun merhemi olacak. Diğer %50 kısmı da tabii ki burayı durdurabiliyorsanız ya da bu neyden rahatsız olduğu kısmını ortadan kaldıracak bir şeyler yapabiliyorsak o diğer kalan %50 kısmı da ortadan kalkacak demek.
Hadi annelik hüznü ile annelik depresyonu da kısaca bir bahsedip sonrasında videoyu sonlandıralım. Annelik hüznü dediğimiz şey genellikle kadınların doğum yaptıktan sonrasında 2 hafta içerisinde hafif depresif belirtileri, böyle hüzünlü bir belirti adı üstünde zaten annelik hüznü. 2 hafta boyunca sergilemeleri durumu ki buranın yaygınlığı şu anda %60 ile %80 arasında değişiyor. Yani nispeten her annenin yaşadığı bir şey. Birazcık böyle yetersizliğin, birazcık kendini garip hissetmenin, biraz yabancı hissetmeyle birlikte karakterize bir tablo. Doğum sonrası depresyon ise bundan birazcık daha farklı. Burası hem daha uzun sürüyor hem birazcık daha şiddetli oluyor ve kadınların doğum yaptıktan sonrasında yaklaşık %20'sinde görülebilen bir tablo. Bunun için de tabii ki biraz daha ağır depresif tablonun eşlik etmesi sebebiyle buranın atlatılabilmesi de doğal olarak birazcık daha uzun sürüyor. Ama şimdi bugün o konulara girmeyeceğim. Bugün az önce size anlatmak istediğim şey doğumla birlikte ne gibi değişiklikler oldu ve ilişkinizin neden düşey bir inişe doğru geçtiği ve burayı düşey bir inişten sonrasında tekrar yükseltecek ya da en azından belli bir seviyede tutacak o 3 tüyonun ne olduğunu size vermeye çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Daha detaylı bilgi almak isterseniz de yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince orayı okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek isterseniz şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.